Şimdi gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı olan fx fonksiyonu tek fonksiyondur. Bu bizim çok işimizi görecek fx'in tek fonksiyon olması. Buna göre şöyle bir görüntü vermiş bize ve bizden eksi altıdan ikiye fx dx artı eksi beşten sıfıra mutlak değer içinde fx dx değerini sormuş. Şimdi tek fonksiyonların şöyle bir özelliği vardır. Tek fonksiyonlar eksi a'dan artı a'ya fx dx işlemimizin sonucu sıfırdır. Biz bunu burada nasıl kullanacağız? Biz bunu şurada, burada şöyle kullanacağız. Bize ilk olarak ne vermiş? Eksi altıdan ikiye vermiş değil mi? Ben bunu şöyle yazayım mı? Eksi altıdan artı altıya fx dx diye yazayım mı? Fx dx eşittir sıfırdır değil mi? Tek fonksiyon olduğu için. Ve ben bu işlemi şöyle parçalayayım. Eksi altıdan ikiye fx dx artı ikiden altıya fx dx diye. Şimdi bak burada karşımıza nasıl bir sonuç çıkıyor. ikiden altıya fx nedir? Şurası dokuz birimdir. Şurası da kaçtı? üç birim değil mi? O zaman burası ne olacak? Tabii eksi olarak alacağız biz bunu. Şu ikisinin farkını alıyoruz şu işlemin sonucunu bulurken. dokuzdan üç çıktı. İşlemin şu kısmı altıya eşittir. Bu işlemin sonucunun sıfıra eşit olabilmesi için işlemin geri kalan kısmının eksi altı olması gerekir. Dolayısıyla bizim şuradaki ilk işlem sonucumuzun eksi altı gelmesi gerekir diyelim ve devam edelim. İkinci kısma geçiyoruz şimdi. İkinci kısımda da bizden istenen şey ne? Eksi beşten sıfıra fx dx. Öyleyse hadi biz şunu bulalım. Eksi beşten artı beşe mutlak değer içinde ya da değil fx dx olarak bulalım, tamam mı? Fx dx işlemimizin sonucu nedir? Tek fonksiyon olduğu için yine sıfırdır diyorum. Ve ben bunu yine şöyle parçalıyorum. Eksi beşten sıfıra fx dx mutlak değer içinde tabii bu. Artı sıfırdan beşe mutlak değer içinde yine fx dx diyorum. Şimdi yine bu işlemin sonucu neye eşit olmak durumunda? Sıfıra eşit olmak durumunda değil mi? Çünkü en nihayetinde tek fonksiyondan bahsediyoruz. İşlemin şu kısmının hesabını bir yapalım. Ee, işlemin bu kısmının hesabı nedir? Şöyle bakıyoruz. Nereden nereye? Sıfırdan beşe değil mi? Sıfırdan beşe. Bizim işlemin sonucu ne olacak? Burası dokuz. Şurası dört ise e, şuradaki işlemimiz ve mutlak değer içerisinde ben bunun işlemini yapıyorsam burası ne olacak? dokuz dört daha e, ha şunu söyleyeyim. Mutlak değer içinde işlem yapıyorsak bunlar birbirinden çıkarılmaz, ikisi de toplanır. dokuz dört daha o zaman burası on üç gelir. O zaman şuranın da eksi on üç olması gerekir değil mi? Ama burası da mutlak değer içinde olacağı için burayı da biz on üç olarak alacağız. O zaman şuradaki işlemimizin sonucu bizim nedir? on üçtür şeklinde düşünebiliriz. Burası on üç, burası eksi altı olduğu için de ikisinin toplamı yedi gelmelidir diyebiliriz. İnşallah anlaşılmıştır.